Slaydımıza. Bu aslında karar slaydı aslında. Nasıl bir muhasebeleştirme yöntemi izlemeliyiz müşterimizde? Piyasada genellikle üç yöntem izleniyor. Dinamo açısından söylüyorum. Diğer yazılımları düşünmüyorum. Bazıları diğer yazılımlarda da aynısı oluyor. Bir paçal yöntem çok basit. Dönem stoğunu alıyor adam. Maliyet çalıştırıyor. Dönem stoğunu alıyor. Sonra muhasebesi rakamları getiriyor. Farkları alıyor. İşte ona artı, buna eksi. Farkı, çıkan farkı da altı yüz yirmiye atıyor, kapatıyor. Oldu diyor benim mahsup işim. Sonuç, sonuca göre doğru. Muhasebeye baktığımda dönem sonunda benim envanterimdeki paraları veriyor mu? Veriyor. Ama artık günümüz öyle bir gün değil. Çünkü herhangi bir denetim denetleyici, dene, denetçi geldiğinde e, devlet veya internal fark etmiyor. Adam destekleyici belge istiyor. Sen bu kaydı neye göre attın? Nerede senin yedi yüz on'un? yedi yüz ondan parayı nereden buldun? Bunların belgelerini, dökümlerini istiyor. E efendim ben bu raporu aldım, muhasebeden mizanı aldım, aradaki farkları bu şekilde attım. Geçti o günler. Eskiden çok kullanılan yöntemdi ama o günler geçti artık. Kesinlikle kullanılmamalı. İkinci bir yöntem destekleyici toplu kayıt yöntemi. Adına ben böyle söyledim. Bu bana göre elimizdeki tool ve mevcut yasalara göre en ideal çözüm bu. İsterseniz önce sistemdeki stok entegrasyonuna bakalım. Bir, sistemdeki stok entegrasyonu çok detaylı bir tanım seti gerekiyor. Tanım setini yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Bir sürü tablolar, bir sürü şeyler söylüyorum. Çok güzel. Yüzde yüz başarırsam karşıma çok ideal bir sistem çıkıyor. Yüzde yüz başarırsam. Ama yüzde yüz başaramayacağım durumlar var. Eğer işletmede demin bahsettiğimiz işte satın almanın iadesinde böyle, işte gümrük çıkış beyannamesinde tarih çok önemli. Atıyorum fatura daha sonraki aya yansıdıysa bunun geliri gibi şeyler var. Bakın açmazlar var. Bunu hiçbir sistem şu an çözemiyor. Eğer bunlara haiz olmayan bir şirketiniz, bu problemlere haiz olmayan bir şirketiniz varsa çok güzel. Tanım setini yaparsın, sistem her türlü fiş için bir tane mahsup fişi üretiyor. Çok rahat da izleyebiliyorsunuz. Bu fişin kaynağı ne? Şu üretim. Bunda neler kullanmış? Bu ham madde. Ne güzel. Buraya kadar çok güzel her şey.
Kontrollerinizi, her şeyinizi kolay yapabiliyorsunuz. Fakat dezavantajı ne? Bazı olayların tanımı, demin de bahsettik, mümkün değil. Tanımlayamadım. Müşterim de bu olaylara hayırsa geçmiş olsun. Ha, günümüzde bir başka problem çıkmaya başladı. Ya şirketler var, stok sistemine entegre ettiklerinde valla bir ayda yüz binlerce mahsup fişi türüyor. Bunun mizanının alınması, muavinin alınmasının sürdüğü saatleri düşünemiyorum. Hele bir de bir de bunu e-defter olarak bu mahsup fişlerini devlete gönderiyoruz. Ya günler sürüyor. Bakın günler sürüyor. Yaşanmış örnek. X program, uluslararası X program kullanıldığında üretilen mahsup fişlerinin, bu stok sisteminden üretilen mahsup fişlerinden dolayı devlete e-defter göndermek iki net güne mal oluyordu. Şimdi aynısını biz yaratıyoruz. Detay güzel ama fazla detay da göz çıkartıyor. İkinci bir çöplük yaratıyor. E bir de tanımlayamayacağım şeyler var. Üçüncüsü paçal yöntemden çok daha başarılı. Çok daha güzel. Çok detay var. Mis gibi gibi durmasına rağmen e, problemlerini çözemediğim noktalar oluyor. Destekleyici toplu kayıt yöntemi ise şu. <clears throat> Şirketler dönem içi işlemlerini şirketin kur, kurgusuna, bünyesine göre böyle destekleyici makrolar, raporlar, bir takım nesnelerle net bir veri üretir. O dönem içindeki artıları, eksileri böyle eliye eliye düzgün bir şekilde veri üretir. İşte iadelerden tut, G Ç B'lere kadar her şeyi kontrol altında tutabilir. Artık danışmanın elinde farkındaysanız o rapor, makro neyse. Bundan da toplu bir mahsup fişi üretirse, bir fiş değil, birden fazla fiş. İşte satılan mal maliyeti fişi, atıyorum üretim fişleri, sallıyorum işte iadeler, işte stok düzeltme fişleri için mahsup fişleri, böyle birden fazla mahsup fişi üretirse ve elinde de bu belgeler, neticede bu da destekleyici bir belge, net. Bunlar olursa daha rahat ediyor. Üstelik sistemin üretmediği bir mahsup fişi olduğu için gerektiği an işte atıyorum yüz liralık fark var. Çat çat mahsup fişini eliyle müdahale ediyor, yüz lirayı kapatıyor. Mahsup fişi çünkü otomatik oluşmadığı için düzeltme şansı var. Müdahale şansı var.
Benim kişi olarak günümüzde, bakın yıllar önce birçok şirkette, ben kişi olarak söylüyorum yine kişisel fikrim, stok sistemine entegrasyonuyla birçok şirketin yani böyle başarıyla bu işlerin altından kalktık. Ee, kayıt sayısı zamanla işletmelerin olaylara bakışı, kayıt sayıları, e, ne bileyim yani her şey böyle çığ gibi artıyor, büyüyor. Artık ben gittiğim yerlerde iki numaralı seçeneği kullanıyorum. Yani destekleyici o işletmenin bütün kendine göre muhasebeciyle stok sistemini birleştirici raporlar türetip ayakları yere sağlam raporlar. Sadece bir envanter raporu değil. Bir üretim fişinde tüketilen ham maddelerin türevleri karşısında niçin tüketildi, onların da muhasebe kodlarıyla beraber böyle düzgün raporlar alınırsa çok kolay mahsup fişleri de yaratılıyor. Ve insanlar o raporlarda istediği düzeltmeyi, görmediği hatayı da görüyor, kusuru da görüyor. Çünkü tek tek mahsup fişlerinden bu kusuru göremiyor bazen. Ama orada böyle blok halinde daha özet bir veride, ee, çok özet değil, daha özet bir veride bunu, bunları da görebiliyor. Düşünmediği kurguları da yakalayabiliyor. Biz bunu niye yapmadık diyor, onu hemen yapabiliyor. Benim önerim, kişisel fikrim. Ben bu işletmeye gittim, işletmeyi kontrol ettim. Hangisi en idealidir? Acaba ben bunların mahsup fişlerini sisteme mi yaptırayım? Yoksa ben bu arkadaşlara belirli özellikleri daha detaylı bir veri sunan, paçal değil, paçalı unuttuk zaten. Artık günümüzde hiçbir şekilde işlevi olmayan bir yöntem. Acaba destekleyici toplu kayıt yöntemi dediğimiz bu yöntemi mi tercih etsem diye buna bir karar verip ona göre yola çıkması lazım. Bugün ihracat yapan, ithalat yapan, efendime söyleyeyim son böyle mahsul, aylık üretim fişi sayısı yüz binleri bulan şirketlerde sistemi entegrasyon da yaratsak maalesef yarattığı mahsup fişi sayısı bakımından e, sistemleri çok zorluyor. Dediğim gibi yani bir mahsup fişindeki altı yüz yirmi kaydında bir rakam görüyorum. Bu ayın satılan malın maliyeti bunu. Bunun detay X dosyada duruyor. Oradan lazım olduğuna bakmak varken neden altı yüz yirmide bu ay kestiğim on beş bin risalenin satırlarını göreyim ki? Raporlayamıyorum. Raporlasam da yani muavin alamıyorum bazen. Memoriler yetmiyor. Memori yetse de bu sefer şey çıkmıyor. Lanet olsun yüz elli bin satırın, yani on beş bin satırın içinde kaybolup gidiyor.
Bir tarafta Excel'de filtre koyuyor, onu koyuyor, şurada şunu arıyor. Aa bak bunlarmış deyip konuyu kapatabiliyor. Yani muhabere filtre koymak basit bir muhasebe hesabı. Muhasebe hesabı muhabere. İçinde stok kodu yok. Ne var? Tarih var. Sistemin ürettiği bir açıklama ve bir muhasebe kodu. Elinde başka bir veri yok. Ama bunu destekleyicide baktığımda yani ben on beş bin satır yarattım, çok faydalı oldu demek çok pratik olmuyor. Acaba diyorum bu hesaba hangi stok hesaplarından para geldi? Hadi git bul. Bulamıyorum. Bugün iki numaralı K D V iadelerinden bilmem nelere kadar devletin istediği birçok veride şu soru soruluyor bana, cevap veremiyorum. Bu altı yüze bir para gelmiş. Şu faturadan. Bunların hangi stok kodundan kaç tane satmışım, fiyatı neydi? Onu bana bir raporla diyor. Kusura bakma diyorum. Neden diyor ya? Hani her şeyi yapıyorsun, bunu yapamıyorsun desin. E kusura bakma. O hesaba hangi muhasebe hesaplarından geldiğini bilemiyorum. O paçal bir hesap. Orada yirmi tane stok kodundan belki on beşi geldi o tarihte. Belki bugün tablonu değiştirdim. Başka hesaplar geliyor ona. Bilemiyorum diyor. E aynı soru irsale de gelecek. Üretim fişinde gelecek. Benim muhasebemin çok detaylı olması e, eskiden gelen denetçilerin gözünü korkutmak için.
Ya şimdi e, konu da açılmışken bir tane bilet var tabii. Bu bilet de halen duruyor mu? iki üç yıl önce Özlem de belki seninle de konuştuk mu ama işte bu istenilen raporlara göre biz muhasebeleştirdiğimiz satırlar, diyelim ki faturada bir şeyi topluyoruz. beş yüz tane stok satmışız. Ama hepsinin toplam parasını bir hesaba atıyoruz diyelim ki kurala göre.
Evet.
Fakat iz bırakmak için o beş yüz satırı da kod bazında gruplayıp ya işte şu kadar üründen şunu şu kadar, yani kod bazında iz bırakmak için e, toplam tutar bulacak diye çok satırlı muhasebe entegrasyonu e, yapalım diye, bilmiyorum anlatabildim mi?
Evet, evet, evet. Bunu ben talep etmiştim. Çünkü müşterilerimden bu konuda, yani başka müşterilerden de duyuyorum.
Ha,
Ben sadece bir müşterimden değil.
ha, bu, bunu aslında biraz yaklaşmıştık bunun geliştirmesine falan.
Bu,
Şimdi eğer bu krizse, yani hangi ürünlerin satışından bu hesaplara bu geldi muhabbeti, böyle bir iz bırakırsak aslında bunu raporlayabiliyor olacağız.
evet. Evet, yani bu şu an stokta da aynı mevzumuz var. Ee, mesela sistem entegre etti. Diyelim ki satış şey satılan mal maliyeti altı yüz yirmiye irsale şu irsaleyle bu kadar geldi diyor. E, bu paranın içinde hangi stoklar var? Kaç taneydi? Bu soruların cevabını muhasebeye soramıyorum.
Evet.
E, diyeyim şu irsale numarası da gideyim irsaleye bakayım diyorum. Hani database'e kendim rapor edeyim. İyi de, iyi de ne yani? O o tarihte acaba o irsalenin entegrasyon tanım tablosunda ne yazılıydı? Bilmiyorum.
Sorunu çözmek için şu an irsaliye ve fatura satırlarında kullanmadığım bir alana o anki entegre, yani yani özür dilerim, konumuz aslında yani konu açıldığında e, stok sistemini hangi tablolarda nasıl sisteme tanımlarız da entegre ederiz sorusu.
Bunun için
Ama bunları bilmeden öyle bir şeye girişmenin bir anlamı yoktu kişisel olarak benim gözümde. Bu bilgilere haiz olmadıktan sonra şu tabloya git, şuraya şunu yaz dediğimde e de bunu niye yazıyorum sorusu gelmeye başlayacaktı. O soruları bertaraf etmek için böyle bir e, sunum hazırladım. Bundan sonrakinde ise yeşil ve mor nasıl e, ya, e, oluşturuluyor e, daha detaylı böyle ekranlarla ekranlarla inşallah zaman bulursam bir şey yapacağım böyle hani daha e, buradaki her bir maddenin e, karşılığını işte e, size göstermeye çalışacağım. Özellikle mor taraftaki yani sistemin stok entegrasyonunda şu tabloda şunlar tanımlanmalı, işte olasılıklar, işte e, neler entegre edilmemeli falan filan böyle bir detaylı bir çalışma inşallah hazırlarız.
Şahin Bey, çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir eğitimdi. Çok net, tane tane. Çok sağ olun. Ee, bir şey daha eklemek istiyorum ben. Bu eğitimlere devam etmekle birlikte biz aslında ithalat tarafından da bir eğitim alabilir miyiz sizden? Onu soracaktık. Başında da konuşuldu. Araya girmek istemedim.
İthalat modülü çok vakıf olduğum bir modül değil.
Hı hı.
Ee, ister istemez mevcut müşterimde e, hani yoğun iş talebinde me- me- mevcut yeni müşterilerimi ikisi birden kullandı ve o görev Özden'e e, atanmıştı.
Hı hı.
Hani ben bir kısma, o bir kısma bakıyordu. Fakat Özden gittikten sonra oluşan sorunlara bak baktım. İthalat modülümüz muhasebeleşme açısından söylüyorum. E, gerisi gayet güzel kullanılıyor.
Hı hı.
Özellikle iki yeni müşterim bu yeminlinin istediğini çat diye çıkardık verince yeminli de mutlu oldu, şey de mutlu oldu siz söyleyin, yönetimi de mutlu oldu. Çünkü orada rahatlıkla şeyi bile verebiliyoruz.
Hı hı.
Eğer düzgün bir lot sistemi e, veya seri numarası gibi stok sistemine ait edici bir özellik kullanılırsa bu ithalatın şu tarihte ne kadarı kullanıldı onu da net olarak veriyoruz belgelerle. Ee, şu, şu, yani ortalık şıkır şıkır oldu. Fakat muhasebeleşme konusuna baktığımda e, yani bizim Muha on birin dibine bile kod yazmak zorunda kalmış.
Ve yüz elli dokuzu torba takip etmek zorunda kalınmış. Ee, yani o kısmı iyice deşifre etmem lazım. Deşifre edemeden size ben bir eğitim ithalat konusunda veremem.
Tamamdır. Tamam.
Hani kullanım açısından verebilirim ama yani bunu nasıl muhasebeleştireceğiz sorusu geldiğinde bir dakika sorun çıkmış e, şeye e, event makro olarak kodlar yazılmış bolca.
Hı hı.
Tanım seti yapılamamış ki ona ihtiyaç duyulmuş.
Hı hı.
Ama makroların avantajı var. Bu tip durumlarda şu muhasebe kodunu kullan, makroya direkt bir muhasebe kodu yazılıyorsa o da aşırı riskli.
Hı hı.
Başka bir yorum, soru, öneri, herhangi bir şey yoksa saati on bir yapmışız. Herkesin yarın bir yoğun günü olacak yine. Müsaade isteyelim o zaman.
Teşekkürler Şahin Bey.
Çok teşekkür ederiz Şahin Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Dinlediğiniz için.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler.